Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 101. yılı kutlu olsun. Okul müdürümüz Sayın Yağmur Öztürk'ü günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapacaktır. Kendilerini davet ediyorum.
Değerli yöneticilerimiz, değerli öğretmenlerimiz ve sevgili öğrencilerimiz. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış tarihi olan 23 Nisan 1920 gününün 101. yılıdır. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk bugünü Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak çocuklara hediye etmiştir. Bugünün küçüğü, yarının büyüğü olacak siz çocuklarımızın bayramını kutluyorum. Hepinizi çok seviyorum. Güzel ülkemin güzel çocukları.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepinizin geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Şimdi müzik öğretmenimiz Deniz Özkan'ın yönettiği anaokulu 4 yaş çocuklarımızın Yeşil Ördek dans gösterisini izlemek üzere sahneye davet ediyorum.
Hop tirinay nay nay tiri tirinay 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 nay nay. Hop tirinay nay nay tiri tirinay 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 nay nay. Aman ördek, yeşil yeşil ördek, hani senin eşin eşin ördek, hani senin eşin eşin ördek, ördek, aman ördek, yeşil yeşil ördek, akşam oldu yatar mısın ördek? Akşam oldu yatar, yeşil yeşil ördek, gece oldu uyur musun ördek? Gece oldu uyur musun ördek? Yatar mısın ördek? Kaynar baksam taşmazı, Halimem yol anlaşmazı, Halimem yol.
Müzik öğretmenimiz Deniz Özkan'ın yönettiği anaokulu 5 yaş çocuklarımızın Color Dance dans gösterisini izlemek üzere sahneye davet ediyorum.
Colors on you and me. And if you wearing red, stand up. And if you're wearing pink, stand up. Red and pink, dance, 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 dance. Colors, colors here and there. Colors, colors that I see. Different colors on you and me. Stand up. And if you're wearing yellow, stand up. White and yellow, just dance, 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 dance. White and yellow, dance, dance. Different colors on you and me. And if you're wearing orange, stand up. And if you're wearing black, stand up. Dance, wearing black, sit down. I see different colors on you and me. Stand up.
Şimdi sınıf öğretmenlerimizin yönettiği anaokulu çocuklarımızın 23 Nisan 100. Yıl Marşı'nı ve müzik öğretmenimiz Deniz Özkan'ın yönettiği Atatürk Çocukları şarkısını söylemek üzere sahneye davet ediyorum.
Annemden öğrendim senin adını. Atatürk kurtardı cennet vatanı. Bu sözlerimi unutma sakın. Benden daha çok sev büyük vatanı. Dünyanın en güzel bayrağıyız. Elde bayraklar, kırmızı beyaz, aynı yıldız. Dünyanın en güzel bayrağıyız. Elde bayraklar, bir de şarkılar. Kutlu olsun egemenlik bayramımız. Aynı yıldız, dünyanın en güzel bayrağıyız. Elde bayraklar, bizde şarkılar. Kutlu olsun egemenlik bayramımız. Kırmızı beyaz, aynı yıldız. Bayrağıyız, egemenlik bayramımız. Kırmızı beyaz, aynı yıldız. Dünyanın bayramımız. Güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi gözleri ufukları, başları hep yukarı, hem çalışkan hem dürüst Atatürk çocukları. Doğrulukta şaşmayız, seni hiç unutmayız. Cennet çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız.
Doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. Seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Atatürk çocukları.
Çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. Bugünün çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir. Şimdi İngilizce öğretmenimiz Hale Şahin'in yönettiği anaokulu çocuklarımızı Sing With Me şarkısını söylemek üzere sahneye davet ediyorum.
I'm so happy. I'm so happy. Clap, clap, clap your hands. Clap, clap, clap your hands. Stomp, stomp, stomp your feet. I'm so happy. I'm so happy. Sing with me. Na, na, na. I'm so happy. I'm so happy. Sing with me. Shake, shake your hands. I know a song and it goes like this. I know a song and it goes like this. Na, na, na. I'm so happy. I'm so happy. Na, na, na. I'm so happy. I'm so happy. I know a song and it goes like this. Na, na, na. I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me.
All the boys they wanna taste, taste, taste. All the girls they love to hate, hate, hate. 'Cause they wish they were this hot, hot. When I step up in the spot, spot. I'm too hot for the paparazzi. They can hate, but they just won't stop me. I'm so hot, they hate to love me, love me. I'm on fire, boys come and touch me. Stop, drop and roll, stop, drop and roll, girl, drop it low, girls, drop it low, stop, drop it low, stop, drop it low, boys, lose control, boys, lose control. I'm making money, shopping in Beverly Hills. Prada, Gucci, Jimmy Choo, whatever I feel. Cameras flashing, they trying to capture my swag. By tomorrow, my face will be up in the mag. I'm too hot for the paparazzi. They can hate, but they just won't stop me. I'm so hot, they hate to love me, love me. I'm on fire, boys, come and touch me. Stop, drop it low, stop, drop it low, girls, drop it low, girls, drop it low, stop, drop it low, stop, drop it low, boys, lose control, boys, lose control. Tonight I'm feeling myself. I had a 1 or 2 and now I'm on cloud nine. Sweet candy, ladies, fellas, cut to the chase. It's time to party. We bout to turn about this place. Stop, drop it low, stop, drop it low, girls, drop it low, girls, drop it low, stop, drop it low, stop, drop it low, boys, lose control, boys, lose control, stop, drop it low, stop, drop it low, girls, drop it low, girls, drop it low.